Merhaba, bugün sizlerle şekerpare yapacağız. Malzemelerimiz neler? Buyurun. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, iki su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, çay kaşığı kadar kabartma tozu, bir tane yumurta, üç çorba kaşığı irmik efendim. Buyurun yapmaya başlayalım. Tereyağımızı oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağımızı, biraz gevşek olan tereyağımızı koyuyoruz. Bunun üzerine yarım su bardağı olan pudra şekerimizi koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Karıştırırken bir tane yumurtamızı kırıyoruz. İrmiğimizi döküyoruz. Vanilyamız. Buyurun. Kabartma tozumuz. Ve azar azar da unumuzu koyacağız. Evet, yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu kulak memesi kıvamında gördüğünüz üzere hazırladık. Şimdi küçük küçük parçalara bölüp tepsimize diziyoruz. Yuvarlayıp üstüne hafif de bastırıyoruz.
Hazırlamış olduğumuz şekerparelerimizin üzerlerine de birer tane fındık. Şimdi on beş dakika pişirdiğimiz şekerparemizi fırından çıkarıyoruz efendim. Fırından çıkarmış olduğumuz şekerparemiz hafif soğurken ben sizlere burada şerbetimizi anlatayım. Şerbetimiz iki su bardağı şeker, iki su bardağı suya biz iki üç damla da limon önceden hazırladık ve soğuttuk. Birazcık bunun harı geçtikten sonra da biz şerbetimizi şimdi bunun üzerine döküp şerbetimizi vereceğiz efendim. Şekerparelerimiz hazır efendim. Afiyet olsun.